Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride sizlere Omnitrix'in bir versiyonu olan Eternitrix'in hikayesini anlatacağım. Çünkü bu hikaye biraz uzun ve birkaç video çıkaracak gibi. Ama hep birlikte bu hikayeyi dinlerken harbiden keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce sizden tek ricam küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalımıza destek vermek adına videoya sadece bir like atmanız. Ve eğer kanala abone değilseniz, abone olmak isterseniz de abone olmanız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Şimdi hikayemize başlayalım. Uzak bir galaksinin derinliklerinde evrenin en zeki varlıklarının bile endişe duyduğu bir proje hayat bulmak üzereydi. Bu proje eternitrix adını taşıyan, sınırları zorlayan ve sonsuz bir güce sahip bir cihazdı. Eternitrix sıradan bir omnitrix varyantı gibi görünse de aslında evrenin en temel yasalarına hükmedebilecek şekilde tasarlanmıştı. Bu cihaz uzay ve zamanı aşan bir yapay zeka barındırıyordu içinde. Hatta çoklu evrenlerdeki gerçeklikleri bile manipüle edebiliyordu. Eternitrix'in yaratıcısının amacı bu cihaza sahip olan kişinin tüm evrenlerin güvenliğini sağlamasıydı ve gerektiğinde ise evrenlerin halkını korumak adına elindeki büyük güçle olaylara müdahale edebilmesiydi. Ancak bu gücün yanlış ellere geçmesi felaket anlamına gelirdi. Eternitrix'in yaratıcısı ve onun takım arkadaşları bu aleti geliştirdikten sonra Eternitrix'i kullanacak bir şekilde yüksek bir ahlaka sahip hiçbir varlığın olmadığını düşünmeye başladılar. Hatta kendileri bile. Çünkü bu cihazın gücü öylesine yüksekti ki her türlü canlının aklını çelebilirdi. Çünkü güç çoğu zaman herkesin aklını çelerdi. Yaratıcılar onu evrende kimsenin bulamayacağı kadar uzak ve korunaklı bir yere saklamaya karar verdiler. Ancak sonsuz gücün peşindeki tehlikeli varlıklar bu sıra dışı cihazın varlığını bir şekilde öğrenmişlerdi. Ve bunun farkına varan ilk varlıklar güç hırsıyla yanıp tutuşuyordu. Hatta bu varlıklar zamanda ve mekanda yolculuk yapabilen güçlü yaratıklardı. Ama yine de daha fazlasını istiyorlardı. Bu yüzden tüm benlikleriyle bu gücü elde edebilmek adına Eternitrix'in peşine düştüler. Bu yüzden zaman bekçileri olarak bilinen koruyucular Eternitrix'i evrenin en uzak köşesinde saklamak için bir proje başlattılar. Fakat bu sırada beklenmedik bir şey oldu. Zaman bekçileri Eternitrix'i saklamak için çıktıkları yolculukta onları takip eden güçlü varlıkların saldırısına uğradı ve Eternitrix'i neredeyse kaybetmenin eşiğine geldiler. İşte tam bu yüzden son anda zamanda ve mekanda seyahat etmenizi sağlayacak bir portal açtılar ve Eternitrix'i bu portaldan yolladılar. Verdikleri bu hızlı karar sayesinde Eternitrix'i bir süre daha koruyabileceklerini düşündüler. Ardından portaldan geçen eternitrix tabii biraz rotasından şaştığı için yanlışlıkla dünyaya düştü. Üstelik Ben Tennyson'ın bulunduğu zamana düştü. Yani aslında eternitrix Ben Tennyson'ın yaşadığı zaman dilimi içinde yapılmamıştı. Eternitrix gelecekten gelmişti ve aynı klasik serinin başında gördüğümüz şeyler yaşandı. Ben Tennyson, Gwen ve büyük babası yaz tatili için bir akşam birlikte kampa gitmişlerdi.
O gün Ben sıradan bir yaz tatilinin keyfini çıkarıyordu. Büyük baba Max ve kuzeni Gwen ile ormanda kamp yapıyordu. Ancak gecenin karanlığında gökyüzünde ani bir ışık parladı. Bu ışık bir meteor gibi hızla yere doğru iniyordu. Bu garip ve büyüleyici ışık Ben'in dikkatini çekti ve içindeki maceracı ruh onu ışığın kaynağını bulmaya yöneltti. Kimseye haber vermeden ışığın düştüğü yere doğru koştu. Ben Tennyson ormanın derinliklerine doğru ilerlerken kalp atışları hızlanıyordu. Daha Eternitrix'e ulaşmadan bile sanki onun enerjisini içinde hissediyordu. En sonunda ışığın kaynağına ulaştığında yerde gömülü olan tuhaf bir cihaz buldu. İlk bakışta bu cihazın ne olduğunu anlam veremedi. Ama bunun normal bir şey olmadığını ve diğer hiçbir şeye benzemediğinin de farkındaydı. Bu garip şey parlak bir enerji yayıyor, sanki canlı bir varlıkmış gibi kıpırdıyor ve hareket ediyordu. Tabi aslında bu onun organik bir canlı olmasından dolayı değildi. Eternitrix çok boyutlu bir alet olduğu için insan gözünde bazı yanılsamalara neden oluyordu. Onun hareket ediyor gibi görünüşü sadece bundan kaynaklıydı. Ardından Ben cihazı eline aldı ve merakla inceledi. Ama aniden cihazın yüzeyi parlak bir mavi ışıkla parladı ve yapay zeka devreye girdi. Eternitrix Ben'i tanıdı ve ona bir anda bağlandı. Ben bileğine takılan bu cihazın sıradan bir aletten çok daha fazlası olduğunu hızla fark etti. Çünkü Eternitrix'in yaydığı o enerji Ben'in kalbini işliyordu. Cihazın aktif hale gelmesiyle birlikte Ben'in zihni hiç olmadığı kadar açıldı. Gözlerinin önünde birdenbire farklı evrenler, zaman dilimleri ve potansiyel gelecekler belirmeye başladı. Bu vizyonlar Ben'i neredeyse korkutacak kadar güçlüydü. Sanki aynı anda sayısız gelecek olasılığını görüyordu. Eternitrix'in yapay zekası Ben'in düşüncelerini okumaya başladı ve ona seslendi. Eternitrix'e hoş geldin Ben Tennyson. Ben senin sınırlarının ötesinde bir gücüm. Evrenin kurallarını bükebilir, zamanı ve mekanı aşabilirim. Ama her kullanımın bir bedeli var. Gücüm seni hızla tüketebilir, hatta yok edebilir, dedi Eternitrix Ben Tennyson'a. Tabii tüm bu söylemlerini onun beyninde söylüyordu. Dışarıdan hiçbir ses duyulmuyordu. Ben kendisine yapılan bu uyarıya şaşırsa da heyecanı daha ağır basıyordu. Eternitrix'in kendisine sunduğu gücü keşfetmeye kararlıydı. Fakat aynı anda bu gücün tehlikeli olduğunu da anlamıştı. Ama yine de daha tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Bu güç onun başına bela mı yoksa bir lütuf muydu? Bunu zaman gösterecekti. Ben tam neler olduğunu anlamaya çalıştığı sırada ormanın derinliklerinde bir gölge belirdi. Bu uzay ve zamanın dışından gelen tehlikeli bir varlık olan Paradoxian'dı. Videonun başlarında sizlere bahsettiğim Eternitrix'in peşinde olan o varlıklardan biriydi. Paradoxian Eternitrix'in enerjisini hissetmiş ve bu gücü ele geçirmek için dünyaya gelmişti. Paradoxianlar zamanın bile ötesinde var olan ve istediği an zamanda ileri ya da geri hareket edebilen varlıklardı. Ve Eternitrix Ben Tennyson'ın koluna yapışıp aktif hale geldiği anda yaydığı enerjiden dolayı Paradoxian onun yerini buldu. Yani Ben Tennyson'ın bu saati her kullanımı demek yerini ifşalaması anlamına geliyordu. Ve peşindeki yaratıklar harbiden de son derece güçlüydü. Paradoxianlar Eternitrix'in gücünü alarak tüm evrenleri kendi egemenlikleri altına almak istiyordu. Ben Paradoxianların saldırısına karşı koymak zorundaydı. Ama daha saati nasıl kullanacağının bile farkında değildi.
Ve bu varlığın gücü karşısında kendisini çaresiz hissediyordu. Ama bir anda Eternitrix'in yapay zekası Ben'e güç sağlayarak onu koruyabilecek bir yaratığa dönüşmesini sağladı. Ancak bu yaratığa dönüşmek Ben'in enerjisini hızla tüketmeye başlamıştı. Çünkü videonun başlarında da söylediğim gibi Eternitrix öylesine yüksek bir güç barındırıyordu ki onun gücünü herhangi bir organik canlının taşıması hayli zordu. Resmen bağlandığı kişinin yaşam enerjisinden çalıyordu. Paradoxian ile başlayan şiddetli çatışmada Ben bu güçleri kullanmayı öğrenmeye çalışırken her saldırıyla daha da yoruluyordu. Paradoxian'ın zamanı bükerek yaptığı saldırılardan zor kurtulsa da Eternitrix'in farklı form değiştirme yeteneğini keşfetti ve yaratığın zayıf noktasını Eternitrix'in yapay zekasının ona sağladığı bilgiler neticesinde bir şekilde buldu. Ben Tennyson tam doğru anda Paradoxian'ın zayıflığını kullanarak onu etkisiz hale getirecek bir form aldı ve Ben bu formda Paradoxian'ı alt etmeyi başardı. Ama bu savaşın sonucunda kendi gücünün sınırlarını da anlamış oldu. Her kullanımda Eternitrix'in onu yavaş yavaş tükettiğinin ama ona üstün bir güç sağladığının iyice farkına vardı ve ileriki savaşlarında bu gücü en optimal şekilde kullanması gerekiyordu. Yani tüm düşmanlarını en hızlı olabilecek şekilde paket etmesi lazımdı. Bu arada Eternitrix'in Ben'in yaşam enerjisini tükettiği için kötü bir varlık gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Bunu Eternitrix de kasıtlı olarak yapmıyor. Sadece onun üstün gücü organik canlılara sıkıntı yaratıyor. Aynı Marvel evrenindeki sonsuzluk taşlarını normal birinin eline alması gibiydi. Mesela güç taşını normal bir birey eline aldığında onu fazlasıyla zorluyor ya da neredeyse yok olmanın eşiğine getiriyordu. Ama taşlar onu yok etmek için bunu kasıtlı olarak yapmıyordu. Sadece insanların bedenleri bu gücü kaldıramıyordu. Neyse, Ben Paradoxian'ı zorlukla yendikten sonra bir an rahat bir nefes aldı. Fakat zaferini kutlayacak zamanı yoktu. Ancak Eternitrix'in yapay zekası ona bir kez daha seslendi. Bu sadece bir başlangıç Ben Tennyson. Bu gücü kullandıkça daha fazla düşman senin peşine düşecek. Evrenin kurallarını ve çoklu evrenleri dengelemek büyük bir sorumluluk gerektirecek. Ve bu gücü her kullanımın bir bedeli olacak. Ve yanlış bir adımda tüm çoklu evrenleri bile yok edebilirsin, dedi Eternitrix Ben Tennyson'a. Bu sözler beni bir an düşündürdü. Omzuna yüklenen bu ağır sorumluluğu anlamaya çalışırken içinde bir korku belirdi. Ya Eternitrix'in gücünü kontrol edemezse, ya gücü yanlış kullanırsa gibi bu ilk savaş Ben'in zihninde birçok soru bıraktı ve büyük bir sorumluluğun başlangıcı oldu. Önünde uzun bir yol vardı. Bir yandan Eternitrix'in sırlarını keşfetmeye, bir yandan da kendisini bekleyen diğer düşmanlarla yüzleşmeye hazır olmalıydı. Ancak bu yeni gücün karanlık tarafını henüz tam olarak anlamamıştı. Ama ilerleyen bölümlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Çünkü videonun başında söylediğim gibi bu video bu hikayenin ilk bölümü. Her bölümde Ben'in Eternitrix'in gücünü daha derinlemesine keşfettiğini, yeni düşmanlarla yüzleşmesini ve çoklu evrenlerde yaptığı yolculukları sizlere anlatacağım. Tabii bu hikayenin devamını isterseniz. Yorumlara hikayenin devamı gelsin mi gelmesin mi yazın arkadaşlar.
Çünkü eğer siz istiyorsanız gelecek. İstemediğiniz bir hikayenin devamını çekmemin hiçbir anlamı yok. Ama şuna emin olun ki bu hikayenin devamını isterseniz hep birlikte harbiden de keyifli dakikalar geçireceğiz. Ve bol aksiyonlu bir hikaye olacak. Çünkü ben bile harbiden bu hikayeyi anlatırken bile heyecanlanıyorum. Çünkü harbiden de Ben 10 serilerine bayılan biriyim. Ve ilk kez dinlediğim bu Eternitrix hikayesi beni bile heyecanlandırdı. Şu videoyu çekmesi bile harbiden bana keyif verdi. Hikayenin bazı bölümlerinde tüylerim bile diken diken oldu. Yani benim kadar Ben 10 serilerine hayran olanlarınız varsa sizin de tüyleriniz ufaktan ürpermiştir. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara devamı gelsin veya gelmesin diye yazın. Ve bir de videoya like atın ki bu videoyu beğenip beğenmediğinizi anlayayım arkadaşlar. Eğer yeni gelecek olan videolardan da anında haberdar da olmak isterseniz kanala abone olmayı da sakın ihmal etmeyin. Bunun yanında biraz fazla konuştum farkındayım ama yorumlarda istediğiniz yeni içerik fikirleri varsa onları da yazın. Eğer fikriniz üretebileceğim bir video fikri ise emin olun ki fikrinizi kullanırım. Neyse artık lafı daha da fazla uzatmayın. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.